Türkiye'nin ilk ve tek NOx sensör üreticisi MCT Teknik 40 Hadiseyi sunar.
40 Hadise'nin ilk bölümüne kıymetli Muhammed Yazıcı hocamla Besmele ile başladık. Niye yapıyoruz bu program Muhammed hocam?
Siyerin genel akışına etkili olduğunu düşündüğümüz hadiseler var. Nihai amacımız şu: Allah Resulü Aleyhisselam ve arkadaşları, sahabeleri anlamak. Anmak da biraz anlamakla alakalı bir şey.
Kesinlikle.
Yani nasıl anacaksın Resulullah anlamadan yani?
7 Ekim'den sonra Gazze'de yaşanan hadiselerde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle durumlarda ne yapmış? Nasıl tepkiler göstermiş?
Allah Resulü Aleyhisselam'ın hayatını okurken ne anlamamız gerektiğini burada çok iyi anlayacağız.
Bu 23 yıllık dönem mi Kur'an-ı Kerim'i şekillendirdi? Yoksa Cenab-ı Allah yazılmış bir Kur'an'ı göndermek murad ediyordu. 23 yılı ona göre mi yaşattı? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Selamun aleyküm hepinize. 40 Hadise isimli programın müjdesini vermiştik daha 40 öncüyü yaparken. Elhamdülillah 40 öncü de sizden böyle çok güzel bir teveccühe mazhar oldu. O zaman bahsetmiştik 40 hadisede yapsak mı diye ve bugün itibariyle Allah'ın izniyle 40 hadisenin ilk bölümüne kıymetli Muhammed Yazıcı hocamla Besmele ile başladık. Sizler de ekranlarınızın başına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Muhammed hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın Muhammed hocam?
Çok şükür hamdolsun, çok şükür hamdolsun. Sen de iyisin inşallah.
İyiyim elhamdülillah ya. Dün çime uzandım, gökyüzüne baktım. Bulutlar böyle hareket ediyor. İnsanda böyle hafif bir baş dönmesi oluyor öyle tamamen oraya odaklanınca. Sonra da kendi kendime dedim ki Allah'ım bu kadar güzelliği hak edecek ne yapmış olabiliriz ki yani?
Ya.
Bu kadar güzelliği, şu intizamı, şu nizamı hak edecek ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık. Ondan sonra dedim ki bu olsa olsa senin güzelliğinden. Yoksa bizde bir şey yok yani elhamdülillah.
Tabii. Gökyüzünü izlemek ne kadar mükemmel bir şey. Fakir de zengin de herkes gökyüzüne bakabiliyor.
Evet.
Bu muazzam bir şey. İmam Gazali üstadımız da bunu çok tavsiye eder. İçiniz daraldığında, göğsünüz bunaldığında, insanlardan sıkıldığınızda gökyüzüne bakın, ufkunuz açılsın, Allah'ı hatırlayın diye. Allah gökte değil ama nihayetinde onun eserlerine bakıyorsun ya, bir sanat galerisinde geziyor gibisin yani bir tarafıyla.
Evet. Evet. Evet.
Böyle muazzam bir şey. Hele de çimlere uzanarak yaparsan Allah bunu bize de nasip etsin.
Amin inşallah.
Bir yazlık böyle çimlere uzanıp <laughs> gökyüzünü.
<laughs> Yani zihninizde ne kurguluyorsunuz bilmiyorum ama o kadar da düşündüğünüz gibi filmlerde gördüğünüz şeylerden değil abi yani.
<laughs> Değil, değildir. Muhtemelen.
Hayır olsun inşallah be. Hocam 40 hadiseye başlıyoruz. Bugün aslında net bir konumuz yok.
Evet.
Bugün bu 40 hadise programını yapmayı niçin gerekli gördüğümüze dair böyle bir sohbet edeceğiz. Bu program, geçen programdan şikayet edenleriniz vardı çokça. 25 dakika programın süresi çok kısa. Tam mevzu açılıyor ama program bitiyor. Biz bundan çok rahatsızız diye çok dönüş aldık. Biz de bu görüşlerinizi dikkate alarak programı 5 dakika daha kısalttık. <laughs> Bu program 20 dakika olacak. Çünkü istiyoruz ki her şeyi buradan öğrenmeyin. Biz bir kapı açalım ve siz o kapıdan içeriye girin, detaylarına bakın istiyoruz.
Dikkat çekmek.
Şaka yapmıyorum bu arada, gerçekten 5 dakika daha kısalttık. İtirazlarınız, eğer buna da itiraz ederseniz <laughs> peki 20 dakika kafidir.
15'e düşer.
Boş konuşmayalım, dolu dolu konuşalım.
Evet.
20 dakikada meseleyi halledelim istiyoruz.
Evet.
Evet, niye yapıyoruz bu program Muhammed Hocam?
Abi şimdi hemen hemen herkes, her Müslüman bir kere siyer okumuştur. Siyer bilgisi diye tabir ettiğimiz o bilgi kümesi herkesin zihninde az çok vardır. Yani Uhud'u bilir, Bedir'i bilir. Fakat bu siyer kitaplarının, bildiğimiz anlamda piyasada bulunan siyer kitaplarının içinde yer bulamamış ama siyerin genel akışına etkili olduğunu düşündüğümüz hadiseler var. Yani biz o hadiselerden dersler çıkartmaya bakacağız burada.
Hı hı.
Yani bu biraz şöyle, bizde tarih hep siyasi tarihtir.
Hı hı.
Yani ana hatlarıyla bir sonraki hadiseye etkisi olan konular ele alınır ve oradaki dönüşümler, kritik aşamalar dikkate, nazara verilir ve ondan sonra devam eder. Ama hani roman çıktığından sonra şu oldu diyorlar yani roman artık bir dönemin arka sokaklarını da anlatıyor.
Hmm.
Yani romanda bir bakarsın bir tarih kitabında yer bulamayacak bir aşçı yamağının hikayesine girersin. Onun üzerinden aslında o dönemi okumuş, anlamış olursun.
Aynen öyle.
Şimdi bu da böyle mesela. Şimdi bir mevzunun nasıl vücuda geldiğini anlamak kolay değil. Yani bunda ne etkili oldu? Niye böyle bir sonuç verdi? Bir Arap Baharı yaşadık değil mi? Mesela. Tarihçiler ne diyecekler? Tunus'ta bir seyyar satıcı kendini yaktı. Bir seyyar satıcı kendini yaktı.
Sonra olaylar gelişti.
500 milyon insanı etkileyecek bir olaylar silsilesi, zinciri başladı.
Hı hı.
Bu çok makul değil. Ya bu mutlaka orada çok başka bir sosyoloji var. Bir şeyin fitillenmesi gerekiyordu. Efendim tarihçiler ne diyorlar? Birinci Dünya Savaşı. Açın herhangi bir kitabı. Birinci Dünya Savaşı nasıl başladı? Veliaht Prens öldürüldü. Ya nasıl olur ya? Veliaht Prens öldürüldü diye 100 milyon insanın ölümüne sebep olacak büyük bir savaş nasıl başlar? Demek ki orada nazara verilmeyen, yani o determinist anlayış içerisinde etkili olup da arka planda kalmış hadiseler vardır muhakkak. Şimdi biz aslında siyeri de biraz böyle okuyoruz. Yani belli başlı bilgiler zincirini ediniyoruz oradan. Ama genel olarak o mevzuyu anlayabilmek için onun romanını çıkartmak lazım.
Bir insanın hikayesi yaşadığı döneme dair çok şey verir.
Hı hı.
Biz aslında sahabeyle de bunu yapmış olduk. Mesela biz sahabe hayatı üzerinden asr-ı saadete dair çok önemli bilgi edindik. Hatta marifet edindik. Bak, bilgiden daha önemli.
Hı hı.
Yani marifet şöyle bir şeydir. Sezgi de dahildir. Düşünme sürecinin sezginin de eşlik ettiği bir şeydir. Bu şu demek, bir şey söylediğinde biri sana yok öyle bir şey olmamıştır dersin. Bilgiye mi dayalı? Yok. Ben asr-ı saadeti az çok bilirim.
Hı hı.
Öyle bir şey olmamıştır. Yani size bir şey gelse, yani böyle çok bir iddia gelse, ya tanıdığım biri dersin ki ya o onu yapmamıştır. Bak, yapacağı şey var, yapmayacağı şey var. O söylediğin şeyi o yapmaz. Bilgiden dolayı değil, edindiğin intibadan dolayı. Şimdi biz aslında asr-ı saadette gözden kaçmış, yani kaçması da normal çünkü siyer bir anlamda tarihtir. Sonsuz bir ilim. Dolayısıyla işte orada gözden kaçmış olduğunu düşündüğümüz bazı hadiseleri nazara vereceğiz ve oradan bazı dersler çıkartmak suretiyle asr-ı saadeti anlayacağız. Nihai amacımız şu: Allah Resulü Aleyhisselam ve arkadaşları, sahabeleri anlamak.
Evet.
Bak, öğrenmekten daha öte bir şey bu.
Anlamak.
Anlamak. Yani anladığımız zaman anlamlandırabiliyoruz. Anmak da biraz anlamakla alakalı bir şey.
Kesinlikle.
Yani nasıl anacaksın Resulullah anlamadan yani. Anlamak dediğimiz şey de çok katmanlıdır.
Hı hı.
Yani mesela diyelim ki bir şeyi anladın, sonra bir süre sonra belli başlı bilgiler edindiğinde anlaman derinleşebilir. Bir önceki anlama yanlış olduğu anlamına gelmez bu.
Ya da bir kitap okuyorsun mesela, bugünün şartlarıyla, bu birikiminle okuyorsun. 10 yıl geçiyor, 10 yıl içerisinde yüzlerce, binlerce kitap daha okuyorsun.
Evet.
10 yıl sonraki bakış açınla, kafa yapınla tekrar dönüp okuduğunda bambaşka şeyler anlamaya başlıyor.
Evet.
Diyorsun ki ben bu kitabı hiç okumamışım. Aslında siyer okumalarını da tarih boyunca böyle değerlendirmenin önemli olduğunu düşünüyorum.
Tabii tabii.
Mesela bundan 200 yıl önce yazılan bir siyerde vurgulanan noktalar o zamanın konjüktürüne, o zamanın aklına, o zamanın önceliklerine göre belki kaleme alınmış ve öyle tasnif edilmişti.
Tabii ki. Hı hı.
Bugün geldiğimiz noktada mesela bir deprem felaketi yaşandı. Aslında bir başvuru kaynağı gibi siyer.
Hı hı.
Dönüyorsun ve bu tür doğal afetlerde Allah Resulü nasıl davranmış, nasıl tepkiler, reaksiyonlar vermiş, ashab-ı kiram nasıl davranmış, buna bakıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
7 Ekim'den sonra Gazze'de yaşanan hadiselerde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle durumlarda ne yapmış, nasıl tepkiler göstermiş?
Hı hı.
Aslında zaman kendini güncelliyor. Zamanla beraber insan da kendini güncelliyor. Dolayısıyla bizim siyeri bir defa okudum, tamam kafi, artık gelişmeleri biliyorum diyerek kenara çekilmemiz ya da siyeri hayatımızın bir kenarına itmemiz bir Müslümanın yapacağı en büyük hatalardan bir tanesi.
Hı hı. Evet.
Çünkü insan yaşayan ve gelişen bir varlık. Başına gelen hadiseler, imtihan süreçlerin mütemadiyen değişiyor. Dolayısıyla yeniden değerlendirip yeniden odaklanman gerekiyor.
Hı hı.
Aslında 40 hadiseyi de birazcık bu amaçla yapıyoruz.
Tabii.
Çünkü Bundan önce size anlatılan Hudeybiye ile bugün anlatacağımız Hudeybiye bir farklı olacak. Başka bir bakış açısıyla şartlar değişti.
Evet. Evet.
Hepimiz Gazze gibi bir yara taşıyoruz. Aslında 40 öncüyü yapmamızın sebebi de buydu.
Evet.
İlk 40 kişi hangi motivasyonla harekete geçmişlerdi?
Evet.
Onları küçücük bir Darül Erkam'dan bir cihan devleti olma yoluna götüren o motivasyon, o şartlar, o inanç, o iman neydi? Bunu anlamaya çalışıyorduk. 40 hadiseye de aslında birazcık bu perspektiften bakmak gerekiyor sanırım.
Aynen öyle. Mesela Hudeybiye dediniz ya. Burada biz Hudeybiye'yi siyer derslerinde, kitaplarında gördüğümüz gibi Hudeybiye'yi konuşmayacağız. Ama Hudeybiye'yi daha iyi anlamamızı sağlayacak bir hadiseye odaklanacağız. Tam olarak Hudeybiye örneğinden vermek gerekirse. Şeyin bir sözü var yani, hayatın bilimi olmaz çünkü tekrarı yok. Tekrar edemezsin. Bugün yaşadığını yarın bir daha tekrar edemezsin. Şimdi sen çocuğunu yetiştirecek olsan, yani çocuk sabahleyin kalkıyor. Şimdi senin çocuklar büyük ama diyelim küçük olduğunu düşünün. Sabahleyin kalkıyor. Onun o gün başına gelecek şeyleri tedbir alacak nasihatleri veremezsin. Bunun eğitimini veremezsin. Çünkü hadise adı üstünde kadimle tam ters anlam. Hadis. Yani evren de hadistir diyoruz ya. Sonradan olan bir şey. Bilinmezliğin böyle alabildiğine derya olduğu bir alan burası. Peki biz bu hayata karşı nasıl tedbirli olacağız? Yani biz bu hayatı hata yapmadan nasıl yaşayacağız? İşte burada bilgi değil, marifet devreye giriyor.
Aynen öyle.
İşte farkı bu. Yani çocuk biriyle karşılaştığında bir dakika ya, annem bana hangi tiplerle görüşmemem gerektiğini söyledi. Tek tek sayacak şu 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 şartlar, şu şartlar, yine tutturamaz. Anne istediği kadar şeyler versin, liste versin. O karşılaşacağı kişiyle görüşüp görüşmeyeceğini veya onunla arkadaşlık yapıp yapmayacağını anlayabilmesi için bir marifet edinmesi gerekiyor. Bu işte burada sezgi dedi. Matematiği yok bunun yani. Hayatın o yüzden matematiği yok.
Ve belki rıza ilahi, Allah korkusu bir reflekse dönüşmeli ki, değil mi?
İşte. Tabii.
Yani marifet dediğimiz aslında bir yerde refleks değil mi?
Evet.
Modern çağın tabiriyle.
Aynen öyle.
Yani bir olayla karşılaştı, ilk müracaat edeceği şey Rabbim ne yapmamı istiyor?
Evet.
Allah beni imtihana tabi tutuyor ve ben burada nasıl davranmalıyım?
Şimdi Hazreti Ömer, Hazreti Ayşe annemize yapılan iftirayı ilk duyduğunda ne diyor? Subhanallah, hâzâ bühtanun azîm.
Ya.
Bu ne büyük bir iftiradır diyor. Şimdi ilk tepkisi bu. Her sahabe böyle tepki vermiyor tabii. Ayet-i kerime indiğinde ne diyor? Siz bunu duyar duymaz ilk defa böyle söyle, yani aynı kelimeler ha. Subhanallah hâzâ bühtanun azîm demeniz gerekmez miydi? Şimdi bu ne demek? İşte Hazreti Ömer de
Refleks olmuş.
yani nerede nasıl davranılacağı o artık vahiy ile bütünleşmiş Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bilincine eşlik ediyor. Yani şöyle olsa böyle olurdu, böyle yapsa öyle olurdu. O yüzden Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bazı uygulamaları var mesela. Bizim Hanefi mezhebinin de dayanaklarından biridir. Hazreti Ömer'e yaslanır bizim silsile. İki sahabe temelde.
Hı hı.
2+1. Hazreti Ömer, Hazreti Ali ve İbn Mesud radıyallahu anh uygulamalarına dayanır Hanefi mezhebi.
Hı.
Niye orada tereddüt etmiyoruz? Çünkü Hazreti Ömer bu. Yani Allah Resulü hayatta değil, vahiy kesilmiş. Eğer o orada bir tavır aldıysa, bir söz söylediyse o şu demektir. Yani Resulullah hayatta olsaydı öyle yapardı. O demektir yani. Şimdi buradan anlayabiliyoruz biz marifet edinmenin, sezginin ve refleksin nasıl geliştiğini. Burada aslında 40 hadisede bunu yapacağız. Yani asr-ı saadet reflekslerimizi geliştireceğiz. Şimdi bir boks sporcusu, yani değil mi? İdman yaparken ne kadar rakibinden gelecek hamleleri tespit edip de ona göre hazırlayabilir ki kendini? Bunun ölçüsü yok, bilemezsin kaçıncı dakikada nerene yumruk atacak. Ama bir yolu var. Ne o? Bol bol reflekslerini geliştirmek.
Aynen öyle.
Yani her türlü hamleye açık hale gelebilmek. Bunu özellikle boksu şunun için örnek verdim. İnsan zihninin mucize olduğu orada ortaya çıkıyor. Çok önemli çalışmalar var bugün. Hani yüzüne doğru bir şey gelirken bilmem kaç saniyenin bilmem kaç binde birinde zihin onu çözümlüyor.
Evet, gözünü kapatıyorsun, çekiyorsun şöyle.
Mesela orada korkunç bir matematik işliyor. Çok hızlı ama. Yani sürati intikal der eskileri buna. Yani o öyle hızlı işler ki sen bile farkında olmazsın. Hesabını yapar, onun çekilip vurması öyledir. Mesela kalecilerin şeyini de öyle diyorlar. En zeki sporcular kalecilerdir diyor.
Hmm.
Tabii o anda
O riske hesaplaması gerekiyor.
çok hızlı hesaplaması gerekiyor ve refleksleri de tabii sadece zeka değil bu. Reflekslerin de gelişmiş olması gerekiyor. Şimdi biz Allah Resulü Aleyhisselam'ın hayatını okurken ne anlamamız gerektiğini burada çok iyi anlayacağız. Yani buradan edineceğimiz intiba, sezgi reflekslerimizi güçlendirecek ve Allah Resulü ile ve asr-ı saadetle irtibat kurarken bizi hata yapmaktan koruyacak, muhafaza edecek yani. Önemli olan tarafı bu.
İşte bu 40 hadise meselesinde mesela çok basit bir örnek verelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o Taif'te dönüşü o çadırları gezerken yanında Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ali radıyallahu anh'ı gezdiriyor.
Bakıyorsun hani bu bir bilgi olarak bizde var. Peki neden ikisini gezdiriyor da başka iki kişi değil de özellikle Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ali diye sorduğumuzda ona hep fakirler, hep köleler biat ediyor, tabi oluyor diyorlardı. O dedikoduyu izale etmek için Hazreti Ebu Bekir'i bir yanına almıştı. Diyorlardı ki hep yaşlılar ve miskinler ona inanıyor, biat ediyor diyorlardı. Sırf bu dedikoduları da izale etmek için Hazreti Ali'yi de öbür tarafında alıyordu. Dolayısıyla bu soruları, hadiselere doğru soruları sorduğumuzda doğru kapılar birden önümüzde açılıveriyor.
Hı hı.
Yani Hazreti Hatice annemizle olan evliliğini, evliliğin kaç yıl sürdüğünü, hangi evlatlarının, hangi altı çocuğunun Hazreti Hatice'den olduğunu biliyor olmak kıymetlidir. Ama tek başına yeterli değildir.
Evet.
Bizim o evliliğe ve bu ilişkiye dair doğru sorular sorduğumuzda asıl bugünkü aile yaşantımızı yeniden tezyin edecek ya da yeniden düzenleyecek şeyleri, bilgilere erişebiliyoruz.
Hı.
40 hadisede aslında daha çok bunu yapacağız. Neden?
Evet.
Niçin böyle oldu?
Evet. Ve böyle net dersler çıkartmak.
Aynen öyle.
Yani tarihi bugün de yaşamak. Şimdi bakın bu çok düşülen bir hata.
Hı hı.
Asr-ı Saadet simülasyonları kuruluyor. Oradan böyle bir efsaneler dünyası gibi bahsediliyor. Hey gidi günler.
Biz nerede öyle yapacağız?
Ha gibi. Yani bugüne taşımak mesele yani. Hani iki defa gidip gelme. Oraya gitmek ama orada kalmamak. Tekrardan buraya dönmek. Yani asr-ı saadete gideceğiz. Tekrardan içimizdeki bulunduğumuz çağa geleceğiz. İki çok büyük hata yapılıyor. Birincisi bu çağın içinden çıkılmıyor. Bu çağın gerekliliklerini zorunluluk kabul edip o boyundurluğu altında yaşamayı tercih ediyor bir zümre. Diğer bir zümre de o çağda, yani o efsaneler, hikayeler, o romanlar döneminde yaşıyor. Hayata tesiri yok onun da. İşte oraya gideceğiz, sonra tekrardan döneceğiz. Hakikatle gerçeklik arasındaki ilişkidir bu.
Yani buranın kafasıyla dur bakalım o zamanlarda neler olmuş diye gittiğinde oradan alabileceğin hiçbir şey yok.
Yok.
Bu aynı buzdolabına gider gibi, erzak dükkanına gider gibi, bir markete gider gibi ya da bir ecza dolabına gider gibi ilaç arayan adamın kafasıyla bir şeye muhtacım, o zaman gideyim oradan alayım geleyim diyerek o kibrinden, bu zamanın sana dayattığı akıldan ve mantıktan kurtularak gittiğin zaman ancak bir şey elin dolu dönebiliyorsun yani.
Evet. Aynen öyle. Şimdi bir şey olur ya mesela tarihi eser bir vazo. Kullanılmaz değil mi? Kıymet verdiğin için kullanmazsın.
Evet.
Biraz asr-ı saadete böyle tarihi eser vazo muamelesi de yapılıyor.
Ay çok güzel bir örnek bu.
Yani orada dursun.
Atalardan kalma mistik bir hatıra.
Hatıra yani orada dursun. Hayır, bu bir tarihi eser vazo değil. Bu bizim hayatımızın yörüngesinde ve ona rehberlik edecek bir dönemdir. 23 yıl. Bakın 23 yıl bizim için neden Hayatın rehberidir. Şu yeterli. Önceki peygamberlere gönderildiği gibi Kur'an tek seferde Muhammed Aleyhisselam'a gelmedi. Peyderpey gönderildi. Hadiseler vuku buldukça, dikkat edin kelimeye. Hadiseler vuku buldukça. Asr-ı Saadet'in hadiseleri anladığınızda aslında soruları anlamış oluyorsunuz. Soruları bilmediğinizde cevapların neye tekabül ettiğini anlayamazsınız. Vahiy peyderpey gelerek aslında hadiseleri içinde bulunduğu dönemin işte ihtiyaçlarını cevaplar. Ve Kur'an'ın şöyle bir üslubu vardır. Böyle giriş, gelişme, sonuç şeklinde akademik bir makaleyle ifade etmez. Çünkü muhatapları konunun aktörleri zaten.
Hı hı.
O yüzden mevzuya direkt girer. Mesela Uhud'la ilgili ayetler tam direkt Uhud'un ortasından başlar. Siz şimdi o dönemi iyi anlayamazsanız, bazı ayetlerin göndermelerini çok iyi sezinleyemezseniz, ayetler bugüne taşımanız da mümkün olmaz. Çünkü anlam tamamlanmaz.
Aynen öyle.
Anlamanın tamamlanması mümkün değil.
Peki ben senin aklını çok severim, çok beğenirim. Sana şöyle bir soru sorsam mesela. O zaman yaşanan hadiseler bağlamında Kur'an ayetleri nazil oldu diyorsak eğer, o zaman bu 23 yıllık dönem mi Kur'an-ı Kerim'i şekillendirdi? Yoksa Cenab-ı Allah yazılmış bir Kur'an'ı göndermek murad ediyordu, 23 yılı ona göre mi yaşattı?
Şu güzel bir soru. Hani şey diyorlar, Hazreti Ayşe'ye iftira atılmasaydı onunla ilgili inen ayetler ne olacaktı?
Hmm, hmm,
İnmeyecek miydi mesela? Şöyle, birincisi mesela Hazreti Musa kıssası çok en fazla anlatılan kıssadır. Ama hiçbir yerde Ramses demez, Firavun der Kur'an.
hmm, hı hı,
Yani orada spesifik olarak meselenin ne olduğunun çok bir önemi yok.
hmm,
Çünkü Ramses ölür, Firavunluk bitmez. Firavun ölmez. Şimdi Hazreti Ayşe annemize iftira atıldı ve çok acılar yaşandı orada. En büyüğünü Allah Resulü Aleyhisselam yaşadı.
hı hı, hı hı.
Ama bir toplumda iftira diye hasetten kaynaklan, haset ateşinde pişmiş olan o zakkum meyvesi hiç bitmez. Dolayısıyla Kur'an o hadiseyi spesifik olarak ele alır ama oradan çıkartılacak evrensel ilkeler
Şahıslar üzerinden yürümez.
yürümez. Yani o yüzden de böyle mesela çok sadece Hazreti Zeyd'in ismi geçer mesela.
Hı hı.
Yani mesela 23 yıl çok enteresandır mesela, aslında 20 yıldır o. İlk 3 yıl davetin gizli dönemini kabul edersek bir toplumun dönüşümü için bugün böyle değme psikologların şeyi o yani 20 yıl diyorlar. Yani bir toplum 20 yılda dönüşür. Yani bir nesil 20 yıl demek zaten toplamda.
Hı
Yani ortalama bir neslin, bir asrı da 5'e bölüyorlar zaten. Bir neslin başına gelebilecek, yaşayabileceği hadiselerin tamamını havidir. Dolayısıyla bize orada bir yaşam formu veriliyor.
hı.
Bakın ben şimdi şunu söyleyeyim. İyi kötü birazcık siyer bilirim. Ben bugün içinde bulunduğumuz çağda Böyle bocalayıp da çare Asr-ı Saadet döneminden, Efendimizin örnekliğinden çare bulamadığımız bir şey görmedim. Çok net yani.
Evet.
Hani Uludere bombalandığında bu Beni Cesime olayı dediğim.
Hı hı.
Nasıl ya? Bir arkadaş şey dedi. Buna da mı siyerden bir şey buldun? Beni Cesime olayı bu dedim ya. Hazreti Halid yanlışlıkla işte bir yere işte saldırı düzenliyor.
Hı hı. Hı hı.
Allah Resulü'nün ne yaptığını hemen dedim ki Uludere'de de bu yapılmalı.
Evet.
Yıl 2010.
Evet. Bugünkü boykot hadisesini bile biz siyerden bulabiliriz.
Tabii ki.
O 3 sene boyunca Mekke'de nasıl boykot edilmiş?
Hepsini hocam.
Hatta hiç unutmuyorum, program bitti bu arada. Hiç unutmuyorum, ilk 7 Ekim'de bir çuval un 20 dolarken, 19 dolarken şimdi 700 dolarlara çıkmış bir çuval un. O zaman diyorsun ki ya 3 senelik boykot döneminde Hazreti Hatice o kadar malını mülkünü nasıl bitirebilir ya falan dediğinde şimdi anlıyorsun ki evet bitermiş.
Biter.
O zaman işbirliği yapan Mekkeli müşrikler o kadar astronomik rakamlara satmışlar ki Müslümanları. O yükleri getirin getirin geceleri bırakın deyip anormal paralar saçmış Hazreti Hatice annemiz ki Müslümanların mağduriyetleri giderilsin diye.
Evet. Yani şu Gazze'nin yaşadığı o 3 yıllık boykot döneminde yaşandı.
Aynen öyle. Peki. Birinci bölümde böylelikle bunu atlattık.
İkinci bölümde devam.
İkinci bölümde ne konuşacağız? İlk konumuz ne olacak?
Yani dünya tarihinin en büyük hadisesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vahiy aldığı gecedir.
Eyvallah.
Ama biz doğumunu da bir görelim derim.
Bir doğumla başlayalım.
Evet.
Peki. Teşekkürler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen abone olun ve yorumlarınızı siz de hemen şu alt kısma bırakırsanız çok seviniriz. 40 Hadise'ye hoş geldiniz. Allah'a emanet olun.
Türkiye'nin ilk ve tek NOx sensör üreticisi MCT Teknik, 40 Hadiseyi sundu.